Arkadaşlar, siz aldınız 100 birim paranızı götürdünüz bankaya faize yatırdınız. Banka dedi ki tamam dedi, ben senin bu 100 lirana karşılık %40 faiz vereceğim yıllık. Okey. Anlaştınız böyle. Banka ne yapıyor peki? Sizden aldığı o 100 lirayı başkasına %60 faizle ne yapıyor? Kredi olarak veriyor. Yani banka o aradaki %20'lik faizden bir defa para kazanıyor. Yani sizden ucuza para topluyor ve o parayı pahalıya satıyor başka birisine. Peki sadece banka kredi verirken bu faizden mi kazanıyor? Hayır. Banka bir defa ne yapıyor arkadaşlar? Dosya masrafı adı altında bir para alıyor sizden o işte işlemler için vesaire için. Sonrasında bir sigorta satışı yapıyorsa hayat sigortası satıyor. Hani olası bir işte hayatla ilgili bir sorun yaşandığında, olası bir ölüm durumunda diyelim. Bunu da böyle çok politik doğrucu anlatmaya gerek yok. Sizin ya da işte ödeyemeyecek hale geldiğinizde, öyle de söyleyebiliriz. Ödeyemeyecek hale geldiğinizde bu sigortadan kredinizi karşılamak için size bir sigorta satıyor. Buradan da para kazanıyor. Bir de gecikme faizlerinden para kazanıyor. Aslında bir de şu var, krediyi erken kapatırsanız da bundan da para kazanıyor banka. Yani banka size parayı verdikten sonra siz onu geciktirseniz daha yüksek faizlerle ödemeleri geri alıyor. Erken öderseniz de bu sefer paranın zaman maliyetinden bir gelir elde ediyor. Peki paranın kaynağı banka için paranın kaynağı sadece mevduat mı? Tam olarak öyle değil arkadaşlar. Bankalar bir defa Merkez Bankası'ndan kısa vadeli borç alırlar veya Merkez Bankası'ndan kısa vadeli borç verirler. Buradan bir gelir elde ederler. Öte yandan tahvil ve bono ihraçları yaparlar. Yani yatırımcılara arkadaşlar, yatırımcılara borçlanırlar. Böyle bir gelir elde ederler. Bir de kredi menkul kıymetleştirme işi yaparlar. Bu enteresan bir olay. Yani Türkiye'deki mortgage kredilerinde bu çok yok ama aslında 2008'deki Amerika'da başlayan ekonomik krizin kaynağında bu kredi menkul kıymetleştirme işi var. Ona birazdan göz atacağız. Yani banka sadece mevduattan para kazanmıyor.